Kıymetli beyefendiler, sevgili gençler, ben de hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle bu toplantıyı tertip eden değerli kardeşlerimize teşekkürümü borç biliyorum. Ayrıca sizler istirahat vakitlerinizden, evdeki kendinize ayıracak, ailenize ayıracak vakitlerden fedakarlık yaparak bizi burada dinleme lütfunda bulunduğunuz için sizlere de tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz efendim. Benden önceki değerli konuşmacılar aslında ülkemizin 13,5 yıldır yaşamış olduğu serüveni anlattılar, epeyce detaylarıyla ifade ettiler. Vakti zamanı ekonomik kullanmak adına ben o detaylara müsaadeniz olursa girmeyeceğim. Tabii şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Burada toplanan bu yörenin insanlarıyla bizim gerçekten kalbi bir muhabbet bağımız var, gönül bağımız var. Ve Türkiye'nin 13,5 yılda ortaya koyduğu bu destansı yürüyüşte biliyorum ki buradaki her bir kardeşimiz, her bir büyüğümüzün önemli katkısı var. Eğer Türkiye bugünlere geldiyse, Türkiye dünya geriye giderken vites yükselterek emin adımlarla yarına yürüdüyse bizatihi sizin sayenizde oldu. Atılan her hayırlı adımda, yapılan her hayırlı hizmette bizatihi sizlerin emeği var, duası var, desteği var. O yüzden Allah sizden 100.000 kere razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın diyorum. Değerli kardeşlerim, aslında resim çok net. Türkiye 13,5 yıldır böyle bir mesafe kat etti. Ancak sizler de biliyorsunuz ki güllük gülistanlık bir ortamda Türkiye bu noktalara gelmedi. Yola ilk çıktığımız günlerden Türkiye'nin önüne engeller çekmeye çalıştılar. Setler kurmaya çalıştılar. Türkiye'nin istikrarı bozulsun, Türkiye eski Türkiye'ye dönsün diye hep kumpaslar kurdular. 2002'de hatırlayın, Sayın Kurucu Genel Başkanımızı engellediler. Muhtar bile olamaz diye manşet attılar. Biz de buralara geldik. Siz dua edin. Destek olun, milletvekili de olur. Başbakan da olur, reisi cumhur da olur demiştik.
O engeli hep beraber aştık. 2003, 2004 ve 2005 darbe girişimleriyle geçti. Hatırlayın. 2007'deki Cumhurbaşkanlığı seçimimizi hatırlayın. 10 tane Cumhurbaşkanı seçilmişken hukuku kanırtarak, hukuku adeta katlederek Cumhurbaşkanlığı seçimini nasıl kilitlediklerini hatırlayın. 22 Temmuz 2007'de milletimize gittik. Bu millet necip millet. Haksızlığa, dayatmaya, hukuksuzluğa asla gelmiyor. 34,5 olan oyumuzu %47'ye getirdi. 22 Temmuz 2007'de. Ya Allah, Bismillah dedik. Yola devam ettik. Artık bu statikocular milletten güzel bir şamar yedi. Bir daha böyle huysuzluklar yapmazlar dedik. Yanılmışız. 10 ay sonra. Henüz aradan 10 ay geçmeden ne yaptılar? %47 oy almış olan AK Parti'ye kapatma davası açtılar. Gezi eylemlerini yaptılar. Öyle mi? 17-25 Aralık ihanetini yaptılar. Bu arada provokasyonlar devam etti. Hrant Dink'i vurdular. Rahip Santoro'yu vurdular. Danıştay'ı bastılar. Hükümetin üzerine yıkmaya çalıştılar. Malatya'da Zirve Yayın Evi'nde gayrimüslimleri katlettiler. Sinagogların önünde bombalar patlattılar. Bankaların genel müdürlüklerinin önünde İstanbul'da bombalar patlattılar. Cilve gözümüzde, Reyhan'ımızda bombalar patlattılar. Şunu anlatmak istiyorum. Türkiye güçlendikçe, istikrarını muhafaza ettikçe, emin adımlarla yarına yürüdükçe birileri hep rahatsız oldu. 7 Haziran'da yaşadığımız tablo da tıpkı bundan önceki gibi kumpaslardan biridir. Açık ve net söylüyorum. 7 Haziran'da farklı bir yöntem izlediler. 7 Haziran'da uluslararası bir projeyi devreye soktular. Arkadaşlar, HDP'nin bu ülkede nasıl baraj aşırtıldığını, nasıl nerelerin takviye olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Cumhuriyeti biz kurduk. Atatürk'ün partisiyiz diyenler, Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenler en az 5 puan, 6 puan PKK'nın siyasal kanadına, APO'nun askerlerine oy verdiler. Arkadaşlar, bu öyle tesadüfen gelişmiş bir olay değil. Bu milletin gözünün içine baka baka uluslararası operasyon çektiler Türkiye'ye. 7 Haziran'da böyle bir tablo çıktı. O tabloya rağmen bu millet 7 Haziran'dan bir çözüm oluşturabilirdi. Ancak bu oyunu tezgahlayanlar Türkiye'de koalisyonla da Olsa bir hükümet kurulmasına müsaade etmediler. Detaya girecek değilim. Her